Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Videoyu biraz kısa, daha doğrusu alçak sesle çekmek zorundayım. Bunun sebebi iki farklı sebebi var. Sebeplerinden bir tanesi komşuları rahatsız etmemek. İkincisi ise arka planda uyuyan bebeği uyandırmamak. Agalar bayağıdır burada kasıyorum. Hatta son videomla bu video arasında bir iki level farkı falan olabilir. Şimdi yatacağım. Yattıktan sonra sabah kalktığımda bu 89 falan olur. Bu defa çok level farkı olur diye bu videoya girme hissiyatında bulundum. Baştan beri Lucky Box'ları kırdırıyordum. Kırdırmama kararı aldım. 250 tanesini 10M veriyorlar galiba. Daha da fazla verebiliyorlar. Burası 30M para yapıyor. Yani tabi bunlardan Pandora çıkma şansını, Zack School çıkma şansını da düşünebiliriz ama bilmiyorum. Bir piyasaya bakacağım. Satıp satmayacağıma karar vereceğim. Görevi bitirdik. Şu görevi teslim edeceğiz. Royal Warrior Spear'da yapacaktım ama bir partiye girdim. Normalde bizim arkadaşlar beni kasmayı teklif ettiklerinde ben gerek yok diyordum. Ancak şöyle bir şey oldu. Bu adam B3 parti açmıştı. Ben B3'e girdim. Burası B2 normal şartlarda. B3 demişti. Girdim baktım burada. Ben de saldım çarı. Yani adam olsa da olmasa da burada kasabiliyorum bu arada. Yani bu adam return çektiğinde Discord DC yediği zaman ben burada kasabiliyorum. Bu adamlar duruyor ama devam edebiliyorum. Yani bazen mesela 2-3 saat boyunca gelmiyor. Gidiyor, bir şeyler oluyor. Part'tan çıkıyorum. Solo olarak burada kasabiliyorum. Rahat oluyor. Uni'yi de kesebiliyorum bu arada. Ölmüyor çar. Bir de seti artı 5'e doğru yönlendireceğim. Şimdi onu videoda yapacağım Allah nasip ederse. Belki bu videoda, belki bundan sonra. Şunları giyemiyorum. Şunu giyeceğim. 88 yeni depoya atmıştım. Şunu bulabilirsek giyeceğiz. Ama bunun muhtemelen finali 90'dı. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen bu 90'dı. Bu 89'du. Bu da 90'dı. Finalleri olmadığı için de sunlar onlardan daha iyi duruyor. Artı 3 oldukları için muhtemelen. Şimdi ben bunları artı 5'e çekeceğim. Şey yaptığım gibi, yüzüklere falan yaptığım gibi. Bir de Blue Stone'larım şu şekilde birikenlerden hani 20'lik peki haline gelenleri de depoya atmaya çalışıyorum. Onlardan da destekleyerek kardeşim burayı fullleyeceğim. Yani Blue'ları fulllemeye çalışacağım. Fullleyebilirsem char daha da sağlam olacak. Burada kasarım muhtemelen bayağı bir. Yani 90 olsam da burada kasarım. Burada dediğim yani ya burada ya da şuradaki, şunu çıkartalım hemen. Şuradaki bölgede buraya B15 miydi burası? Burası 11, 12, 13, 14, 15. Hani B15'te kasarım muhtemelen. Orada da 12 90'lık, burada 12 88'lik mi ne? Öyle bir olay var. Yani yardırıyoruz kardeşim. Kasmaya devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Sabah muhtemelen 89'um. Burada 90 bile olabilirim. Çünkü parti mobu olduğundan onun farkı var. Adamın olduğundan. Bu adam olduğu için mesela parti mobuna tek atıyor. Yani ekstrem şey. Mesela bak burada unik varmış, gördün mü? Biz bunu görmemişiz. Hemen şöyle kay. Şunu bir çek. Mava merhaba.
Aa, bu da geldi. Muhtemelen şimdi Zerki de yakar buna. Yakmadı. Zerkini bitirmiş. GP falan harcadıysa. Yakmadı kaldı. Biz yakalım abi. Bak hızlı hızlı hızlı. Benim Zerk bitmeden muhtemelen o ölecek. O da Zerk yaktı. Güzel. Muhtemelen benim Zerk bitmeden ölecek. Ben alanı genişletebilirim. Bunu gördükten sonra biraz Uni'nin boşa gittiğini gördüm. Uni'yi kaçırmamak gerekiyor arkadaşlar. Uni'yi keserseniz ekstra XP veriyor. Mesela bak kaç XP vereceğine şöyle bakalım. Partide Ecel Şerbeti diye iki kişi var. Bu arkadaşlar B3'te bekliyorlar. Anladığım kadarıyla buradan bunlara XP gidiyor arkadaşlar. Yani burada mavi gözüküyorlar ama XP'nin gittiğini gördüm. O yüzden mantıklı hareket yapıyorlar. Ölmemek için oraya koymuş. Europe char'lar zaten. Şimdi şöyle düşünün. Ben analiz yapana kadar Unique ölecek. Partide 85 level. 83 level adam da var. 91 adam da var. 74'lük de gelmiş. Asena gelmiş. Türkiye Guild'inden helal olsun. Revolution Guild'ine gireceğiz bu arada. Allah nasip ederse konuştuk kendileriyle. Masterlarıyla. Bakalım gireceğiz. Kavga ediyorlar birkaç guild'le ama tabii biz bu kavgaların dışındayız arkadaşlar. Genel mantıkta biz globaliz. 77 burası. Bakalım kaç verecek? 65 yaptı arkadaşlar. Bir sonrakini attırdı. Bir XP verdi. Çok iyi yani. Bu XP vermesi mükemmel. Burada GPS olsu busuyla zaten saatliğimiz çok iyi yerlere geliyor. Bu da bizim için ideal bir durum oluyor. 380 SP'ye çıktık yani 380K'ya ama biz bunu uplamayı unutmuştuk. Şu an aklıma geldi. O yüzden uplama gereksinimi duydum. Bunları botu durdurduğum zaman maxlarım. Bunlar zaten 90'da açılacak. Şu Goods, Caranes daha doğrusu. Goods bundan sonrakiydi ama Goods bunda açılmaz. 120 cap'te açılıyor yanlış bilmiyorsam. Caranes 90'da cıktı statır kardeşim. Burada Distrange mi atıyordu? Aynen. Meteor'un günceli gelecek. Buradan devam edeceğiz. Şuna bastık. Hani dedik içimizde kalmasın. Şuna basarsak DC yer miyiz? Yemedik. Yememek için de <laughs> yavaş yavaş basıyoruz arkadaşlar. Şuna basarsak yer miyiz? Yemedik. Şansımızı iyi kullandık diye düşünüyorum. Bu şekilde char'lar, yani char max olarak update update gidiyor kardeşim. Muhtemelen bu skill'lerden birini açacak şimdi, o yüzden basmıyorum. Nuke'ye mi döndü? O zaman basabilirim. Buna normal kılıç fırlatma atacak. Onu attı. Basacağım skill'i attı. O yüzden şey yapmadım. Şuna eğer Meteor'a dönerse ki döndü. Bastım. Bunu da kurtardım. Bunları eğer char basarken, yani atak yaparken basarsanız kardeşim DC yersiniz. Yani hayırlı olsun, olmuş olur. Bilginiz olsun. Buradaki B2 görevlerini bitirdim arkadaşlar. B2'de Allah'ın izniyle görev kalmadı. Sadece şu görev kaldı. Bunu da işte dediğim gibi şu an 12'lerdeyiz diye yapmıyorum. Bunu bir sonraki aşamada yapacağım. O zaman bunu da rahatça çıkaracağız. Bu geri kalanlar B3 görevi. B3'leri de B3'te hallederiz. Ondan sonra Alex'e geçeriz. Ama gene söylüyorum 90, 91, 92 belki buralardayım. Bu adam muhtemelen şeye de gidecek. B3 12'lerine de gidecek. Oraya bile gidebilirim yani. Hiç belli olmaz. Şimdilik burada devam ediyoruz. Bu adam kimi kasıyor diye düşünüyorum. Mesela şöyle baktığım zaman Lost Guild'inden kimse yok. Ecel şerbetini mi kasıyor?
Diyeceğim. Aklım almıyor. Buradaki ekibin bu arada Asena hariç full hepsi burada oluyor genelde. Onu da söyleyeyim. Yani hep aynı ekip. O yüzden hangisini kastığını bilmiyorum. Şu anlık iyi kasıyor ama yani kimi kasıyor bilmememe rağmen iyi kasıyor. Bir de Tom Costar'da kasmasının sebebi şey herhalde. Bunlar alan vurmuyor ya. Bunların çıkardıkları o splitler alan vuruyor galiba sadece. Bunlar alan vurmadığı için burada kasıyor. Mesela 90 B15'te kassa Royal Spear'lar orada kanka alan vuruyor. O yüzden belki bu tarafta kasmasının sebebi o da olabilir. Yani gel ki ölmüyorlar ama yani bilmiyorum, bir şey de diyemiyorum bu konuda. Bizim Bart hangisiymiş? Asena değil. Nor herhalde Bart. Aynen. Nor da bunun adamı olabilir ya. Bence Bart kasıyor bile olabilir. Her şey yani her şey olabilir kardeşim. Bilmiyorsun. Şimdilik böyle. Hatta biz şöyle bir durun. Şehre gideyim geliyorum. Agalar şehre geldik hemen. Consignment'tekilerin süreleri dolmuş. Periyotları doldu diyor kardeşim. Artık yeter gel al diyorlar. Ben de dedim dursun biraz daha. Sanki ne işiniz var lan. Hemen abi şunları alalım. Lambaları bir teslim edelim. Sizce bir tane sun çıkar mı? Himation dedi. Bu şey yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilmiyorsam Robin'in kafalı. Bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı? Abi 500 EP 500 MP bizim için bitmişti. Biz bu peti gene ayarlayalım. Buraları bir toplasın. 2 dakika geliyorum, bekleyin. Aa 90'ın şeyiymiş lan, omuzluymuş. İyi satılır ha. Deli para. Dur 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 geliyorum hemen. Abi DC'ydim o yüzden tekrardan çekiyorum burayı. Üstümüzü boşalttık. HP, MP ve ST renkleri kullanmaya çalışıyoruz. Kullanıyoruz zaten bunları biliyorsunuz bir fiil olarak. O yüzden arkadaşlar şimdilik bunları toplamaya devam. Şöyle şunları bir yığalım buraya. Bunlar önemli. Kasma aşamasında bize bayağı yardımcı oluyorlar zaten. Biliyorsunuz bunları da. Aktif kullandığım için herhangi bir sorun yok. Onlu onlu atmışlar bazılarının. O yüzden çar çabuk doluyormuş. Şöyle şunları yığ bakalım içeriye. Hop. Hem bir şehirde dolanacağım şimdi peşine. Bakalım kaçtan gidiyor şeyler, Lucky Box'lar. Onlara göre bir hamle yapacağım. Herhalde bizim depo dolacak kardeşim bu gidişle. Bilginiz olsun. Aha da doldu. Vigorlar migorlar atacağız. Yapacak bir şey yok. Yani ne yapalım? At bunu mesela. Pet alıyor <laughs> attığımızda. Yapma pet. Şimdi bakalım 9 degree 10 degree robeler kaç para ediyormuş. Hemen şöyle. Ben arada bir susuyorum. Bu size değişik geliyor olabilir ama yapacak bir şey yok kardeşim. Şimdi mesela bak. European Armor'a geliyorum, tamam mı? Buradan robeyi seçiyorum. 10 degree diyorum abi. 10 degree moon'ların nedeni neymiş? Bu normal sosmuş bu. Bu da moon'muş. 40 M koymuşlar. 10 degree moon'u. Abi bence daha fazla etmesi lazım ya. Neyse. 49. Koydum gitti.
Bu abortingleri de geri çekeceğim bu arada. Bekleyin. Hemen depoları açabilmek için, depoda yer açabilmek için her yolu kullanacağım abi. Burada 500 EP falan var tekrardan. Stringler var. Onlara bir odaklan. Bizim pet bir odaklansın 2 dakika. Onların bir icabına baksın. Web aldım. Buna gerek yok. Buradan alabileceğim bir şey yok. Yok. Şunu aldım. Şunu da giyinelim abi. Yeter. Bunu NPC'ye satacağız mecburi. Kalkanı da NPC'ye satacağız. Bakıyorum şöyle ekstra koyabileceğim bir şey var mı diye. Yok. Bunlar koyulmuyor. Koyuluyordur herhalde değil mi ya? Koyuluyordur. Şunları satalım abi. Yer açmasın. Yer tutmasınlar bizde. Hoppa. Hemen hemen dolmak üzere gene pet. Haydi bismillah diyerekten şu ikisini de götürelim oraya. Onları da çekelim, tekrardan koyalım. Satılsınlar abi. Bak bizim mod tekrardan bağlandı. Zekilik yapıyoruz abi. Onu oraya sabitledim ben. Şunu 25 M yapalım. Pardon, pardon. Bunu bir fiyata alsalar zaten efsane. 24. Bunu da koy bu fiyattan. Daha ucuza koyanlar da vardı. Ama biz bu fiyattan iki tane sattık arkadaşlar. Şunu da bunu da bu fiyattan koy. Giden gider, kalan kalır. Giden gider, kalan kalır. Na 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 na. Bizim pet gene yardırmacada. Topla pet topla. Topla abi. Şimdi pete bir yandan girip bir yandan çıktı olunca oyun herhalde o yüzden client atabiliyor. <coughs> O yüzden kardeşim çok hızlı almamaya çalışıyorum. Yavaş alayım. Böyle alırken just yaptıra yaptıra just yaptıra yaptıra alıyorum. Şimdi <clears throat> buraya neler koyabiliriz? Set artı 5 basabiliriz abi. Sete bir 5 basayım olmadı. Hem eliksirlerden bir yer açılsın bize. Değil mi? Bence açılsın artık, yeter. Hem de bir rahatlayalım. Sheldi meldi satarız ya. Bunları ne yapacağım ben? 9 degree shield'leri. Götürüp götürüp satayım mı bunları? Ne diyorsunuz? Şunları alayım böyle bir. Satayım geleyim. Ben bunları satayım abi. Gideyim artı 5'lerimi de basayım. Ondan sonra tekrar burada buluşalım. Ama Blue'ları beraber basarız muhtemelen. Hadi görüşmek üzere şimdilik. Agalar geldim. Kusura bakmayın. Gece devam edemedim.
Blue'ları beraber basacaktık ama Blue'lar çoktu, onları da bota bastırmak zorunda kaldım. Seti şöyle artı 5'e çektim. Buradan aşağısında artı 5 yaptım kardeşim. Elimdeki Blue'ların hepsini harcadım. Buna ilave olarak ne yaptım? Buna ilave olarak arkadaşlar depodaki 9 degree eliksirlerin hepsini ateşledim yani. NPC sattım. 11 degrelerde dahi. Zaten sheltleri satacaktım normalde. Baktım ACC'ler de gereksiz. Çünkü ACC'leri 5 yaptık daha. Ben ne yapacağım? Zaten gelmişim A 89 oldum. 10 degreye gidiyorum. Prolar için bir ayırdım. Proları satmadım daha doğrusu. Zaten kullanmıştık bayağısını. Onları satmadım. Bir de webleri satmadım. Konsinyeye koyduğumuz weblerden bir tanesi daha satılmış 4M'e. Allah bin bereket versin. 4 mü 4.5 M'den mi ne koymuştuk? Allah bin bereket versin. Para olarak 175 M'e düştük. Bu da bizim zararımız, karımız göreceğiz. Bunları ilerleyen aşamalarda tek tek hesaplayarak gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi burada söylemek istediğim size bir olay var. Şarj patlaması yaşanabiliyor ISRO'da. Şarj patlaması nedir? Şu mavi şey turuncu şey mora döndüğünde şarjınız patlamış demektir. Normalde benim şu an 53 dakikam var ya. Burası full ağzına kadar mor dolar. 5 saat falan sana süre verir. Bu 5 saat içerisinde yani return atmazsan, çık gir yapmazsan şarjın patlar. Patlayınca da kardeşim saat 6'ya kadar çıksan da girsen de şarjın toparlayamazsın. Gündüz 6'ya kadardan bahsediyorum, 18.00'a kadar. Bu yüzden eğer burayı mor görürseniz ve botunuz bunu algılayıp çıkmıyorsa siz kendiniz çıkın girin, bunu düzeltirsiniz. Mesela benimki dediğim gibi burada bir 4-5 saat yazıyordu. Bir restart attım geldim. Şu an 53 dakikalara düştü. Direkt 53'e düşmedi. 1 saat 10 dakikaları falan düştü. Şu an 53 dakika bitince tekrardan çar çık gir yapacak. Ondan sonra tekrardan şarjını sıfırlayacak. Şarjın patlamasını böylece engelleyebilirsiniz. Tabi gün içerisinde çarı kontrol etme hakkı şansınız varsa yaparsınız bunu. Yoksa yapamazsınız. Partimiz burada devam ediyor. Sistemimiz güzel. Gene dediğim gibi bakın yer kalmıyor diyordum ya. Bakın 2 tane 3 tane dışarıda adam var burada. Ve şu an parti full. Chloe'nin burada kasılması çok saçma. Nor'un burada kasılması çok saçma diyeceğim de Nor gel ki Bart. Hani Chloe saçma ama gelmiş koymuş adam. Yapacak bir şey yok. Haktır. Free biz nasıl giriyorsak o da girer. Hani kasılmasından kastım şu, atak dahi yapmıyorlar ya. Ben ondan bahsediyorum. Yani en azından atağa kalkabilirler. Bir hamleler yapabilirler. Kasma iyi gidiyor. Tabi burada Uni'yi kestiğimizde gördüğünüz bir XP falan veriyor. İyi kasıldığı için adamlar kalıyor da olabilir. Petlerini de kasıyor olabilirler. Bu da ayrı bir konu. Biz şu anlık sadece hani yapımız gereği atak yapıyoruz. Atak yapmamızın doğru olduğunu da düşünüyoruz kardeşim ki yapacağız da. Hatta şöyle bir dolansam bir unik var mı diye baksam da diye de düşünüyorum aslında. Uni'yi kesmiş de olabiliriz. Bazen unik kenarları da kayıyor. Yani biraz önceki videonun biraz önceki bölümünde denk gelmiştiniz. Şöyle bir dışa doğru hafiften toparlanmaya başlıyor unik arada bir. Canı sıkılınca gidiyor. Neyse botu bozmayalım.
Bot kendi kendine takılsın burada. Çıktığında avlamak üzere ayarlı şu an. Zaten direkt daire içerisinde bilerek ayarlamadım da range'im direkt daire içerisini kesmeye ayarlanmış. Daire dışına çıkmıyor gibi bir şey olmuş. Nasıl yaptım onu da bilmiyorum. Şu anlık STR'in scroll'ları topluyorum. Bunlar önemli abi. STR 5 int 5 veriyor. Atağıma da etkili, defansıma da etkili. HPMP'leri de topluyorum, basıyorum. Belki HPMP'leri ilerleyen aşamada basmayabilirim. Yani bir depo yaparım. Deponun bir sayfası HPMP olur. Ondan sonra tekrardan basmaya başlarım. Şu an STR int'im bayağı fazla. Bir de bir saatlik oldukları için kolay bitmiyorlar. O yüzden yapıştırıyoruz. Trigger'ım vesaireyimi de kullanıyorum. Şu an burada yok ama depodan alıp kullanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani anlayacağınız kısaca olaylar bu şekilde cereyan ediyor. İlerleyen aşamalarda daha detaylı, daha güncel olaylara değine değine ilerlemeye çalışacağız. Bugünlük bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bizi beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay baysınız.